Sandalyelere geçelim arkadaşlar. Oyun gruplarından bu tarafa doğru gelelim. Oyun gruplarına sizi göndereceğim.
على اليسار على الطرف الثاني. اسمعوا كلام عمو هون.
Yok o, o Fırat beş yüz kızım, sen beş yüz yaşında olman lazım.
Dinle. Çocuğa ver okusun.
Oku bakalım ne?
Başla.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdike ve teala ceddük ve teala kaydık ve la ilahe.
Emanetler, emanetler ve anneleri.
Sponsor olduğumuz üç bin beş yüz ailemiz var.
Sayın İHH Başkanım, Sayın Sultanbeyli'den gelen değerli misafirlerimiz, belediye temsilcimiz, İHH temsilcimiz, değerli protokol, değerli hanımefendiler ve güzel çocuklar, prens ve prensesler, hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş gelmişsiniz.
Tatlı ve hoş öykülerle, masallarla, şiirlerle başlıyor. O senin kaç yıllık baban? Adı ne babanın?
Fatih.
Fatih. Urfa'ya niye geldin? Yemek yemeye.
İHH İnsani Yardım Vakfı Şanlıurfa Şubesi ve İHH Sultanbeyli temsilciliği olarak yetim gülerse dünya güler diyoruz ya. İşte bugün o günlerden yine biri, yetimleri güldürmeye devam ediyoruz. Cennetin Çocukları Şenliği adı altında Şanlıurfa'da altı yüz yetimle anneleriyle beraber çeşitli etkinlikler, çeşitli ilahi sanatçılarını davet edip burada oyun parkurları, e, yemek, dondurma vesaire e, bir takım etkinliklerle bu yetimlerimizi sevindirmeye çalıştık. Bu e, programda emeği katkısı olan Sultanbeyli İHH, Sultanbeyli e, Kaymakamlığı, Sultanbeyli Belediyesi, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı ve emeği geçen hem personel hem gönüllü hem ailelerimize şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah yetimleri sevindirmeye, dünyayı, dünya e, yetimleri sevindirerek güldürmeye devam edeceğiz.
Evet Ömer, hazır mısın? Vay be, gördün mü? Bugün Şanlıurfa'da canlı olarak seyredeceğiz. Ömer hazır mısın? Allah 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 Allah.
Sevgili başkanımız da çocuğumuzun bisikletini veriyor. Nisanur nerede?
Bir alacak, bir kişi alamayacak. Biliyorsunuz kim o?
Ya hocam demeyin öyle. Bana da belki bir şey.
Abla buraya bakıyoruz. Buraya bakıyoruz. Şu arkadaş az. Hasan Bey geri çekiyor.
Tamam şu arkadaş.
Evet.
Evet, çuval yarışında birinci olan, ikinci olan ve üçüncü olan çocuklarımızın hediyelerini. Bayanlar neredesiniz? Ellerinizi kaldırın en azından. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olun, var olun.